Merhaba, bir kez daha birlikteyiz. Anlatılan onların şiiridir. Söylemeye devam ediyoruz. İlk bölümde konuşurken Mao'nun Kültür, Sanat ve Edebiyat Üzerine isimli kitabını söylemeyi unuttuğumu fark ettim. Öncelikle bu unutkanlığımı düzeltiyorum. Bu bölümde Asya'ya doğru gidiyoruz. Daha önce şiir ve devrim üzerine yazarken bir yazımın başlığını kıta kıta direniş, kıta kıta şiir koymuştum. Avrupa'dan Afrika'ya, Afrika'dan Asya'ya, Asya'dan Latin Amerika'ya bir yolculuk yapacağız bu bölümler arasında. Asya'ya gitmemizin nedeni bu. Marx, Engels ve Stalin'den farklı olarak Mao'nun ve Ho Chi Minh'in şiiri bir gençlik tutkusu olarak onların hayatlarına girmiyor. Yaşamları boyunca şiirle çok yakın bir ilişkileri var. Devrimden önce, devrim sırasında ve devrim sonrasında şiirler yazmaya devam ediyorlar. Gerçi Ho Chi Minh devrimin sonunu göremiyor. Çünkü yaşlı, Ho amca denmesinin nedeni bu. Ama yaşamı boyunca her ikisine de şiir yoldaşlık ediyor. Yani şiir onların mücadele arkadaşı, mücadele yoldaşı. Patikalardan geçerken, dağlara tırmanırken, ormanlara saparken yanlarında hep şiir var. Elbette gençlik yıllarından beri şiir yazıyorlar. Hatta Mao ilkokuldan beri şiire tutkun ve şiirle uğraşan, şiir yazan, şiir üzerine düşünen bir lider. Keza Ho Chi Minh de öyle. Elbette gençlik yıllarında yazdıkları şiirlerin melodisi ve içeriği zamanla değişiyor. Çünkü çetin koşullarda, zor koşullarda yaşıyorlar. Zindanlara düşmüşler, sürekli kovalanıyorlar, farklı yerlerde bulunuyorlar. Ho Chi Minh'in hayatına baktığında 20 yaşında ülkesinden bir gemici olarak ayrılıyor. Amerika dahil çeşitli ülkelere gidiyor. Fransa'da yaşıyor. Fransız Komünist Partisi'nin kurulmasında daha doğrusu yer alıyor. Tabii o Fransa'da çeşitli yazılar yazıyor. Sovyetler Birliği'ne geçiyor. Baktığımızda hani dünyaları böyle mücadeleyle, taktiklerle, stratejilerle ve aynı zamanda böyle teorik çerçeveye oturtmayla geçmiş bu insanlar şiirlerini zor koşullarda, belki de bir yemek molasında, işte işkencede bir nefes arasında, zindanlarda yazmışlar. Hani o zorlu hayatın içerisinde bir tür nefes şiir onlar için. Dolayısıyla sanat ve edebiyat üzerine söylediği sözler, özellikle bunu Mao için söylüyorum, şiirlerine çok yansımamış. Çünkü Başkan Mao, hani dünyadaki tırnak içinde bunu söylüyorum, Çinliler de böyle söylüyor. Başkan Mao'nun kültür ve sanat üzerine yazdığı yazılarda geçmişi yadsımamakla birlikte, hatta o birikimi bir ırmak olarak görmekle birlikte yeni bir şiirden söz ediyor, yeni bir sanattan, yeni bir kültürden söz ediyor.
Zamanla geldiği yer aslında bu düşünceleri kültür devrimine kadar geliyor. Kültür devriminin bana göre çok yanlış yerleri var, anlamsız yerleri var. Bunu konuşmuyoruz elbette. Biz bunların, bu liderlerin şiirlerinden söz ediyoruz bu bölümde. Çünkü ayrı bir konu, ayrı bir başlık. Ama buradaki düşüncemi de net olarak belirtmek istiyorum. Çünkü ben Çin'deki kültür devrimini anlamsız bulanlardan biriyim. Hani kitapların meydanlarda yakılması, yasaklanması, bu bize başka bir şeyi anımsatıyor. Şimdi Mao'nun şiirlerine gelirsek, 30'lu, yani elimizdeki kitap şiirler olarak çevrilmiş. Daha çok şiirleri çeviren Cenap Nuhrat hemen 30'lu yaşlarda yazdığı bir şiirden söz ediyorum. İşte bunlar devrimin ilk başlangıç yılları, artık Çin Komünist Partisi'nin kurulduğu yıllar. Sarı Turna'nın Konağı. Uzaklarda dokuz ırmak akar, boydan boya ülkede, kıvrım kıvrım demir yolları, güneyden kuzeye. Yağmur dumanlı, puslu, bulanık, kaplumbağa, yılan tepesi, geçit vermez yüce ırmağa. Sarı turna uçmuş, gitmiş, ne yana kim bilir. Gezginlere yalnız bu konak kalır, taşkın suların onuruna kalkar kadehim, yükselen dalgalarla coşarken kalbim. Kitabın sonunda bu şiirlerin için notlar da düşülmüş. Örneğin bu Sarı Turna'nın konağı için şöyle deniyor. Hakkında yazılan birçok şiirle ün kazanan kule, Yangtze üzerindeki Wuchang tepesinin batı yamacındadır. Mao Zedong burayı 1927 yazında Çin Komünist Partisi'nin 5. Milli Kongresi'nin toplandığı ve yeniden Merkez Komitesi'ne seçildiği sırada yazmıştır. O dönemde devrim dalgası yükselmekteydi. Yine hemen 60'lı yaşların sonunda yazdığı bir şiiri okumak istiyorum. Yani nereden nereye gelindiğine dair aslında dilinde çok büyük bir değişiklik yok. Aynı coşku, aynı lirizm devam ediyor. Sadece olayların örgüsü değişiyor. İki kuşun konuşması.
Açar kanatlarını zümrüdü anka, 90.000 fersah yükseğe atılır büyük bir kasırga kopartarak ve mavi gök sırtında döner bakar yeryüzüne. İnsanların dünyası aşağıda, kentleri köyleriyle, topların ateşi delip geçer gökleri, toprağın bağrında patlar mermiler. Çalılıkta bir serçe ölecek korkudan, kıyamet günü geldi aman, oh hemen kaçmalı buradan. Sorabilir miyim nereye? Serçe yanıtlar, Periler Dağı'ndaki fil dişi kuleye. Haberin yok mu? Üçlü anlaşma imzalanmıştı hani 2 yıl önce bir sonbahar mehtabında. Bir sürü yiyecek var orada. Duman üstünde patatesler ve nar gibi kızarmış etler. Bırak saçmalamayı ahmak. Bak dünyanın altı üstüne geliyor. Bu şiirde de o üçlü anlaşma dediği Amerikan ve İngilizlerle Sovyetler Birliği arasındaki silahlanma yarışını durdurmak ve barışı sağlamak için ve nükleer tehlike, dünyayı nükleer tehlikelerden korunmak için 1963 yılında yaptıkları bir anlaşma, ona atıfta bulunuyor. Ayrıca işte ezilen halkların ve milletlerin emperyalizme ve gericilere karşı savaşını anlatıyor. Hemen yine rastgele bir şiir seçiyorum ortalardan. Burada da orta yaşlardaki Mao'nun Peri Mağarası. Uzayın gölgeleriyle akşam ve güçlü ulu çamlar ve asi bulutlar öyle çabuk, öyle sessiz. Doğa kendini aşmış peri mağaralarında, ürkütücü doruklarda güzellik sonsuz güzelliğiyle yerleşmiş. Üç şiirle Mao'nun şiirlerini anlatmaya çalıştık. Tabii Vietnam devrimi deyince farklı bir noktadayız, farklı bir noktada duruyoruz. Çünkü Amerika'nın Vietnam'da yaptığı vahşetin, o katliamın, o jenosidin hani Cümlelere sığar yanı yok. Küçük bir kız çocuğu fotoğrafını anımsatır bana sürekli. Ne zaman Vietnam konuşulsa, Vietnam dense, ben hep Vietnam'ı o küçücük çocuğun, çırılçıplak olan çocuğun koşma anındaki halini anımsarım. Şimdi Ho Chi Minh'in şiirlerine geçmeden önce Vietnam için de bir not, özel bir not düşmek lazım. Bertrand Russell tarafından kurulan ve adına Russell Mahkemesi denilen mahkemeye dünyanın çeşitli ülkelerinden temsilciler atanır, temsilciler çağrılır, davet edilir daha doğrusu. Türkiye'den de dönemin Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Mehmet Ali Aybar davet edilmiştir ve Mehmet Ali Aybar mahkemenin Tahkikat Komisyonu Başkanı olarak seçilmiş. Mehmet Ali Aybar ülkeye döndükten sonra bir basın açıklaması yapıyor ve o basın açıklamasında şöyle diyor. Kuzey Vietnam'da insanlıkla bağdaşmayacak savaş suçları tespit ettik. Sivil halka karşı napalm bombaları, bilyeli bombalar kullanılmaktadır. İnsanlar yakılmakta, delik deşik edilmektedir. Çelik bilyeler vücuda girdikten sonra 60 santimlik mesafeye kadar ilerlemektedir. Mehmet Ali Aybar basın toplantısında emperyalizmin o vahşi yüzünü, Vietnam halkına karşı yapılan jenosidi o kadar net anlatır ki, hani siz bakmayın ABD'nin bu Vietnam'ı anlatan filmlerdeki kahramanlıklarına, destan yazmalarına, aslında hepsi sorunlu olarak ülkelerine dönüyorlar. Yaptıkları katliamın ruhlarında yarattığı tahribatı yaşıyorlar. Çünkü taş üstünde taş kalmamış Vietnamlarda. Ormanları yakmışlar. Ho Chi Minh'in büyük direnişi ve Vietnam halkının büyük direnişi onları ancak Hollywood filmlerinde doğru götürmüştür. Çünkü ABD bunlar hep işin psikolojik tarafı. Dünyaya yenilgilerini nasıl unutturabilirler? Hani kavga eden iki insanı düşünün. Biri diğerini hırpalıyor. İşte hırpalanan arkadaşlarını anlatırken şöyle dövdüm, böyle dövdüm. Direkt mesele o. İşte böylesine Acılarla dolu bir direnişin lideridir Ho amca. Elimizde bulunan seçme şiirleri var. Ali Cengizkan'ın çevirisiyle. Bu kitaptan anladığımız kadarıyla, ona yazılan ön sözden anladığımız kadarıyla hapishane günlüğünün şiirleridir bunlar. Harrison Salisbury anlatıyor. Hapishanede yazdığı şiirlerdir. Ben bu şiirleri okurken direkt Şerko Bekes'in şiirlerinin tadını aldım ya da Şerko Bekes'i okurken Ho amcanın şiirlerinin tadını aldım. O da kısa kısa şiirler yazıyor. Deyim yerindeyse yani lezzet olarak, tat olarak, dize olarak, coşku olarak, hüzün olarak aynı seviyede görüyorum. Öyle hissettim, yani öyle algıladım. Yapmak istediğimiz şey aslında yine şiire dair cümleler kurmak. Bunu tabii ki devrimci liderler üzerinden yapıyoruz. Onların insan kalmış, insan yanları üzerinden yapıyoruz. Yapmak istediğimiz yine şiire dairdir. Sanat ve siyaset, şiir ve siyaset konuşulurken devrimin ruhunu ateşleyen bu insanların şiirlerini unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Varsın şair olmasınlar, varsın şiirde yol almasınlar. Ateşin ortasındayken bile şiirle düşünmeleri, şiirle yangını söndürmeleri çok önemli benim için. Hani böyle düşünmek gerek. Ho Chi Minh'in şiirleri de yine bu kitaptaki şiirleri hapishane günlüğü olarak zindanlarda yazılmış şiirler. Ho Chi Minh buralarda o kadar çok acı çekiyor ki 13 ay boyunca toprak zeminde yatıyor. Pirinç lapasıyla besleniyor. Orada zindanlarda horoz ötüşüne atıfta bulunuyor. Horozun sesini dinliyor. Kısa bir işte o dörtlüyü şöyle, horoz ötüşünü dinlemek. Sen yalnızca sıradan bir horozsun. Fakat her sabah ötüyorsun şafağı duyurmaya. Ü ürü ü, insanlar uykularından uyansın. Doğrusu görevin de önemsiz sayılmaz ha.
Hep böyle kısa şiirler, zindanlardaki yaşamını anlatan şiirler ama hepsi umut dolu, dışarıyı düşleyen, geleceği arayan şiirler. Mesela gülümsenecek bir şey diye bir dize var. Bir devlet pirinçle besler beni, ben onun saraylarında yaşarım. Bekçileri sırayla refakatçi olurlar bana. Dağlarına ve ırmaklarına bakarım, hep bakacağım. Bir tür ayrıcalıklarla adam da adamdır ha. Rastgele seçiyorum. Çünkü hepsi birbirine çok benzeyen, tadı güzel olan lirik şiirler. Doğa görüntüsü. Buraya geldiğimde hafif yeşildi çeltik. Şimdi sonbahar geldi ve ürünün yarısı toplandı. Her yerde gülücükler parlıyor çiftçinin yüzünde. Şarkı ve kahkahalar inletiyor çeltik tarlalarını. İnsan okurken bile ondaki o umudu, ondaki o yaşam tutkusunu, geleceğe dair olan haklılığını çok net olarak görüyor. İçki daha da acılaşır yaklaşınca son damla. Sınır kapısı her zaman en zorudur. Mandarinin konağı birli ötede yalnızca. Niye beklemektedir beni burada? Gece yarısı. Bütün yüzler onurlu görünür uykuda. Uyanıkken iyi ve kötü yanlarına yansıtırlar. İyi ve kötü doğuştan nitelikler değil insanda. Dahası eğitimle edinilirler çoğunlukla. Bu hafta da Asya'ya uzandık. Çin ve Vietnam devrimine gittik. Çin ve Vietnam devriminin liderlerinin şiirlerini konuştuk. Onlar hakkında bilgiler verdik. Aslında söylediğim gibi ben Ho Chi Minh'in şiirleriyle Serko Bekes'in şiirleri arasında benzerlikler, bir tat yakalamıştım. Aslında bir şiirde Serko Bekes'ten okuyup ne kadar yakın olduğuna dair anlaşılmasını isterim. Yani bu benim düşüncem. Ama bizi dinleyenler, kanalımızı izleyenler için de küçük bir Not olsun, bir gülücük olsun. Önce yine Ho Chi Minh'ten bir şiir okuyorum. Aradaki benzerliği çok daha net anlayacağız. Sabah güneşi. Duvarı delip giriyor hapse sabah güneşi. Dumanı süpürerek ve sisi yakarak. Yaşamın nefesi dolduruyor tüm evreni ve gülücükler ışıtıyor tüm tutsak yüzleri. Serko Bekes'in Küçük Aynalar kitabındaki Türkçe'ye çevrilmiş şiiri. Eğer çiçekleri koparırlarsa şiirimden, dört mevsimden biri ölür. Sevgiyi çıkarırlarsa ikisi, özgürlüğü çıkarırlarsa eğer, bütün yılım ölür, ben de ölürüm o zaman. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum. Bizde kalın.